Vay be. Hey maşallah. Alem delikanlı görsün ya. Bundan sonra benim paşama herkes Rıza Bey diyecek. Rıza Bey. Umay gülüm.
Sen benim kocamsın. Sen de benim kardeşimsin. Böyle bir şeyi nasıl yaptınız?
Evet. Umay. Hemen böyle celalleme benim güzel karım. Bak farz et ki bir çocuğu evlat edindik. Muhtaç olan bir bebeğe kol kanat gerdik. Hem bak sen merhametli, vicdanlı bir insansın. Hemen öyle kızıp da fevri davranma canım. Nereye Umay?
Sakın peşimden gelme.
Umay. Umay gülüm ne yapıyorsun? Kendine gel Allah aşkına. Umay sen benim kıymetlimsin, canımsın, nikahlı karımsın. Senin yerini kimse tutamaz Umay. Canım bak ben seni çok...
Dokunma!
Umay gözünü seveyim affet. Affet Umay. Bak benim başka çarem yoktu. Başka yolum yoktu Umay. Umay bak. Melih'in marazını herkes benden biliyor. Bunun zürriyeti yok, tohumu tohum değil diyorlar. Kahvede, meyhanede, çarşıda bıyık altından gülüyor herkes. Cemi cümle dalga geçiyor, mavra yapıyor benimle. Bak, gülüm biz seninle bir çocuk daha yapsak. He? Erkek olsa. Ama artık 30'lu yaşların ortasına geldin gülüm. Gebe kalman artık riskli. Hem doğacak sebinin Melik gibi olmayacağına garantisi yok. Ha? Zahmetine değmez gülüm. Bak Besime yabancımız değil. Bize nur topu gibi bir oğlan evlat verdi. Beraber büyütürüz işte sen, ben, hepimiz.
Umay, bak sen bir yerlere su kaçırmaya başladın. Haddini bil. Hiçbir yere gitmiyorsun lan. Dizini kırıp evinde oturacaksın. Bu saatten sonra Affan'ın karısı evden kaçtı dedirtmem ben. Anladın beni?
Sen hastasın. Sen aciz, karaktersiz, beş para etmeyen bir adamsın.
Gülüm, sen biraz sakinleş. Çocuklarla burada kal. Sabahleyin konuşuruz. Affan!
Aa! Yardım edin!
Yenge. Tamam.
Yardım edin! Melik! Ya yardım edin, yardım edin!
Ya tamam. Dur. Teyzem oğlu, Umay'ın biraz sinirleri bozuk, tamam mı? Hafazan Allah kaçmaya maçmaya çalışır. Al şunu, kapıyı kilitle. Orada nöbet bekle. Tamam. Ya biriniz de bir şey dedim mi tamam deyin ya. Allah'ım yarabbim.
Git evladınla ilgilen. Besime'nin de gönlünü hoş tut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.